Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Önce hanımefendilerden başlayalım. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Dilek Derya Ekinci, uzman klinik psikolog olarak Ticaret Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Aynı zamanda klinik psikoloji alanında doktoramı yapıyorum şu anda.
Teşekkür ederim.
Ben Hasan Çalışkan, Kültür ve Spor Biriminde uzman olarak çalışmaktayım.
Üniversite içinde sağlık hizmetlerinden nasıl yararlanabilirim?
Üniversitemizde Sütlüce ve Küçükyalı kampüsü olmak üzere her ikisinde de tam zamanlı çalışan hemşirelerimiz ve doktorlarımız, yarı zamanlı olarak çalışan doktorlarımız bulunmakta. Öğrencimiz, yani kendisi bizzat ofise gelerek, ziyaret ederek aslında süreci başlatmış oluyor.
Kültür ve spor birimi neler yapıyor diye sorabilir miyim?
Tabii. Kültür ve Spor Birimimiz öğrencilerin sosyal, kültürel, sanatsal ve bilimsel etkinlikleri doğrultusunda çalışmalar yapmaktadır. 66 öğrenci topluluğumuz bulunmaktadır. Bu topluluklar bünyesinde öğrencilerimiz yapmış olduğu etkinliklerle takım çalışması, iletişim becerilerini geliştirme gibi fırsatlar ve imkanlar kendilerine sunulmaktadır. Kültür ve Spor Birimi olarak öğrenci topluluklarının yapmış olduğu bu etkinliklere danışmanlık ve rehberlik hizmeti sunmakla beraber sportif alanda da öğrencilerin kendilerine geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmaktayız.
Psikolojik danışmanlık hizmetleri nasıl ve nerede alınır?
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimine başvuracak olan öğrencilerimiz için birkaç seçeneğimiz var. Bunlardan birisi e-mail yoluyla pdr@ticaret.edu.tr adresine mail atarak bizzat başvuru formu talep edebilirler ve bulunabilirler. İkincisi web sitemizde bir başvuru formu yer alıyor. Üçüncü seçenek olarak da bizzat ofise gelerek elden form doldurabilirler. Öğrencilerimize ivedilikle cevap ulaşıyor kendilerine ve uygun olan saatler belirleniyor kendileri için belirlenen vakitler.
Üniversite içinde hangi kültürel etkinlikler düzenleniyor?
Yapılan etkinliklerimizin arasında kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetler dışında atölyeler, kurslar, seminerler, konferanslar, söyleşiler, geziler, tiyatro ve konserlerimiz mevcuttur. Özellikle de sosyal sorumluluk projelerimiz içinde yer almaktadır. Üniversitemizde her yıl dalında uzman iş adamları, bilim adamları ve sanatçılara ev sahibi yapmaktadır.
Sağlık merkezinin sunduğu imkanlar nelerdir?
Her iki kampüste de yer alan sağlık merkezine öğrencilerimiz geldiği zaman öncelikle muayene olabiliyorlar. Bunun yanı sıra tıbbi danışmanlık alabilirler. Bu da onların aslında hastanelere gittikleri zaman doğru bölüme yönlendirmelerini sağlamaları açısından iyi bir imkan tanınıyor. Herhangi bir acil durumda müdahale edilebiliyor. İşte neleri kastediyoruz burada? Doku zedelenmeleri olabilir, alerjik bir durum olabilir, ağrı olabilir, bunun için ağrı kesici verilebilir. Yani müdahale edilebilecek her alanda ivedilikle hizmet sağlanıyor. Eğer müdahale edilemeyecek bir durum var ise de hastaneye acilen sevki yapılabiliyor.
Üniversite topluluklarına nasıl katılabilir öğrenciler ve üye olma süreci nasıl?
Üniversite öğrencilerimiz her etkinliğe katılabilirler, her topluluğa üye olabilirler. Üye olmak istedikleri topluluğun başkan ve yönetimine, iletişimine geçerek üye formunu doldurduktan sonra topluluklara üye olabilirler.
Psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimlerine hangi sebeplerle başvurabilirim?
Evet, aslında bu önemli bir soru. Hangi sebeplerle başvurabilirim?
Bunun birkaç kategoride sınıflandırabiliriz. Birincisi, öncelikle ilk başlayan öğrencilerimiz için söylemek isterim. Bir uyum problemi yaşanabilir, bir adaptasyon sorunu, yeni bir çevre çünkü, yeni bir şehir, yeni arkadaşlıklar. Bunlar kişide huzursuz edici duygulara sebep olabilir. Kişi yalnızlaşabilir, kendini yalnız hissedebilir. Öncelikle burada uyum problemlerinde psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimine başvurabilir kişi. İkinci kategori olarak öğrencimiz başlamıştır üniversiteye, her şey yolunda gidiyordur ama beklenmedik meseleler ortaya çıkmıştır. Yine bu arkadaş ilişkilerinde, aile ilişkilerinde, ekonomik problemlerinde veya travmatik anıları vardır geçmişten gelen, bunlar tetiklenmiş olabilir. Hayat anlamsız geliyor olabilir. Bu anlam sürecinde tökezlemeler meydana gelebilir. Depresif duygularının hissedilmesiyle beraber belki hayatını sonlandırma gibi düşünceleri olabilir. Bu noktada öğrencilerimizin özellikle psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimine başvurması önem arz etmektedir. Tabii son olarak bir kişinin yani hiçbir problemi olmayabilir. O kişi de yaşam kalitesini artırmak açısından kendisine daha iyi bir farkındalık elde etmek amacıyla psikolojik danışmanlık ve rehberlik birimine başvurabilir.
Bir öğrenci, öğrenci topluluğu kurmak istediğinde nasıl bu süreci işler? Ayrıca topluluklar üniversitemiz için neden önemlidir?
Üniversitemizde topluluk kurmak isteyen öğrenci arkadaşlarımız başvurularını Ekim, Kasım, Şubat ve Mart aylarında yapmaları gerekmektedir. Başvuru dilekçesinde topluluğun adı, varsa logosu, kısa adı ve danışman formuyla beraber 15 öğrenci kurucu üye ile birlikte bize başvururlar. Topluluklar neden önemlidir? Günümüzde topluluklarda aktif olan öğrenci arkadaşlar iş hayatında daha etkin oluyor. Sosyal ve kültürel etkinliklerle daha etkin, daha gelişmiş bir hayata adım atmakta yolunda ilerlemektedirler.
PDRAM biriminden ne kadar süre faydalanabiliyoruz öğrenci olarak? Herhangi bir ücret ödeniyor mu?
Şöyle ki psikolojik danışmanlık ve rehberlik biriminden her öğrencimiz bir eğitim öğretim döneminde 8 seansa kadar yararlanabilir. Tüm atölye çalışmaları olsun, terapi grup çalışmaları olsun, bu hizmetler ücretsiz olarak öğrencilerimize sunulmaktadır.
Üniversite bünyesinde spor tesisleri öğrenciler tarafından nasıl kullanılabilir?
Küçük Yalı ve Stüdyo yerleşkemizde açık ve kapalı spor alanlarımız mevcuttur. Bunlar fitness salonu, basketbol sahası, masa tenisi ve langırt masası olarak bulunmaktadır. Bunları kullanmak isteyen öğrenci arkadaşlarımız kültür ve spor birimine gelerek rezervasyon ve bilgilerini alabiliriz.